Çukur kaldığı yerden devam mı edecek? Nasıl olacak? Ne zaman başlayacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hiç beklemeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle söylentiler çıkmış durumda. Ancak bunun olması için tüm Çukur oyuncuların boşta olması lazım. Bildiğimiz üzere tüm Çukur oyuncuları yeni teklifleriyle karşımızda. Bu yüzden böyle bir şey olamaz. Ancak Show TV şöyle yapacak. Tekrardan birinci bölümden itibaren her gün yayınlayacak. Bu seriyi de yaza doğru başlatacak. Bunun aksine bomba bir diziyle Çukur'da oynayanlardan oluşan aile dizisi bizlerle olacak. Bu dizinin başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ, Aras Bulut İynemli, Serenay Sarıkaya gibi büyük oyuncular oynayacak. Konusu Çukur gibi olmayacak. Çukur'da mahalle konusu yaptılar. Ancak bu dizide mahalle konusu olmayacak. Çünkü mahalle konusu Çukur'un tadını vermiyor. Aynı 3 kuruş olduğu gibi tutmuyor. Bu yüzden mafya ve polis kavramı olacak. Aynı içerideki gibi olacak. Aile dizisiyle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalıp videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.